Tarçın'ın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün nefis tadıyla bir kez yaptığınızda tekrar yapmak isteyeceğiniz tam ölçülü kıvamında bir vişneli browni tarifi hazırlayacağız. Püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi denemenizi öneriyorum. Hazırsanız tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: yapılışı için ilk olarak kekimizin hamurunu hazırlayarak başlayalım. Yumurtalarımızı bir kaba alarak üzerine toz şekeri ilave edelim. Güzelce çırpalım. Suyumuzu ve sütümüzü ekleyip karıştırmaya devam edelim. Kakaoyu ve kahveyi ekleyip karıştıralım. Üzerine unumuzu ekleyelim. Kabartma tozunu ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Kekimizin içerisine ekleyeceğimiz diğer vişneli harcı hazırlayalım. Bunun için bir kaba çekirdekleri çıkarılmış ve dondurulmuş soğuk vişnelerimizi ekleyelim. Üzerine bir yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. bir yemek kaşığı kakaoyu ekleyelim. Sütlü çikolatalarımızı ekleyelim. iki yemek kaşığı su ekleyelim. Vişneli harcımızı güzelce karıştıralım ve kek hamurunun içerisine dökelim. Kek hamurumuzu eklenen vişneli harçla beraber sürekli tel çırpıcı ile çırpalım. Borcamın içerisine yağlı kağıt serip hamurumuzu içerisine dökelim. İleri geri borcamı sallayarak hava kabarcıklarını söndürelim. Kekimizi yüz elli derecelik önceden ısınmış fırına verelim ve bir saat boyunca pişmesini sağlayalım. Üzeri için brownie sosumuzu hazırlayalım. Bir tavaya kremayı ekleyelim. Üzerine sütümüzü ve sıvı yağımızı ekleyip karıştıralım. Bitter çikolatalarımızı ekleyelim. Yoğunlaşana kadar sosumuzu karıştıralım. Altını kapatıp ocaktan alalım. Kekimiz piştikten sonra ılımaya bırakalım ve üzerine sıcak çikolatalı sosumuzu dökelim. üç dört saat fırında ılık bir sıcaklıkta kekimizi dinlenmeye bırakalım. Vişneli brownie'miz servise hazır. Dilediğiniz gibi sunum yapabilir ve sevdiklerinizle birlikte çay saatlerinde afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Yeni tarifler için buradan kanalımı beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki lezzetimizde Tarçının Mutfağı kanalında görüşmek üzere.